Derbi sonrası Galatasaray Yasin Kol'u şikayet için federasyona gitti. Düdüğünü asın diye federasyona şikayet etti.
Evet.
Fakat bu hafta baktığımız zaman atamalara Eyüpspor, Kayserispor çok kritik bir maça atandı. Neler diyorsunuz?
Valla yani ne diyeyim? E, o gün de e, çektiğimiz bir videoda şunu söylemiştim. Futbol Federasyonu çok misafirperverdir. E, her geleni ağırlar, e, çayını verir, kahvesini, kuru yemişini, kuru pastasını, tatlısını, tuzlusunu verir. Derdini dinler, ondan sonra yollar demiştim. E, Galatasaray'da da nitekim öyle olmuş. Yani Galatasaray'ın gidip işte özel dosyalar, C D'ler, evraklar vermiş. Yani hakemle ilgili, hatalarla ilgili. E şimdi bu atama yapıldıysa bu ne demek? Demek ki e, Futbol Federasyonu, Merkez Hakem Kurulu Yasin Kol'un derbideki e, yönetiminden dolayı oldukça memnun, oldukça mutlu. Haftanın da önemli bir maçına vermiş. Eyüp Kayseri maçı çok önemli. Yani buradan şunu anlıyoruz. Yani Galatasaray ettiği şikayet havada kalmış. Hiçbir sonuç alınamamış. Ben de bir süre sonra Galatasaray'ın maçına Yasin Kol da atanır, size söyleyeyim. Yani bunların daha önce örnekleri var. Ha, e, taraftara bunu nasıl anlatır Galatasaray yönetimi onu bilemem. Çünkü mesela Trabzon'da şikayetçi olmuştu Arda kardeşlerden, adam düdüğü, düdüğünü astırdılar. Yani burası böyle bir nokta. Dolayısıyla Yasin Kol'a görev verilmesi beni hiç şaşırtmadı.